Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Arkadaşlar, konumuz çok önemli. Son günlerin en çok tartışılan konusunu bugün işleyeceğiz size. Bu konularda sizi bilgilendireceğiz. Bu videoyu olduğunca, olabildiğince arkadaşlarınızla paylaşın. Avrupa ile ilgili önemli haberler bugün sizlerle paylaşacağız. İlk şundan başlıyoruz. Almanya Türk vatandaşlarını geri mi gönderiyor? Bu birinci konumuz. İki konu işleyeceğiz bugün. İkinci konumuz da şudur. Avrupa ülkelerinden alınan oturum kartları ne işe yarar? O oturum kartlarıyla Fransa'da, Almanya'da, örnek veriyorum Hollanda'da, Belçika'da bu gibi ekonomisi iyi ülkelerde nasıl çalışabiliriz? Yani Polonya'dan, Litvanya'dan, işte Estonya'dan, şuradan buradan alınan oturum kartları ile ekonomisi daha iyi olan ülkelerde çalışma fırsatımız ve yaşama fırsatımız var mı? En çok sorulan şeylerdir. Bunları anlatacağız arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra inanın bana çok aydınlanmış olacaksınız. En azından neyin ne olduğunu bileceksiniz. Önce şundan başlıyoruz. Almanya Türk vatandaşlarını geri mi gönderiyor? Bakın arkadaşlar, Almanya Hindistan'la bir anlaşma yaptı. Aylar öncesinden, hatta bir yıla yakın oldu bu anlaşma. Bu anlaşmanın içeriğinde Hindistan'dan nitelikli elemanlar almak vardı. Hindistan medyasında şok şok, Hindistan için Almanya kapıları açıldı artık. İşte Hindistanlılar gidip Almanya'da problemsiz çok rahat çalışabilecekler. Ama onun içeriğinde gerçekten, yani bu anlaşmanın içeriğinde şu vardı. Evet, biz nitelikli elemanlar istiyoruz. İşimize yarayan elemanları sizden alırız. Ama Almanya içinde bulunan ilticası kabul etmemiş, niteliksiz, kaçak durumunda olan Hindistanlıları da geri göndeririz vardı. Nitekim bundan yaklaşık 1,5-2 ay önce Özbekistan'dan Almanya böyle bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmada yine Özbekistan'da flash flash işte Almanya için, Özbekler için kapı açıldı. Özbekistan vatandaşları gidip orada çalışabilecekler. O ise aynı anlaşmaydı. Nitelikli elemanlarını istiyorum. İşime yarayan elemanları istiyorum. Ve Almanya içinde ilticası kabul etmemiş, kaçak durumunda olan Özbek vatandaşlarını da geri iade edeceğim. Bilgin olsun diyordu Özbekistan. Ve Özbekistan da bu anlaşmayı kabul etti. Geldik Türkiye'ye. Aynı anlaşma Türkiye'den de yapıldı. Aynı anlaşma Türkiye'yle de yapıldı. Dendi ki akıl gücünü bana ver, niteliksizlerini al. Yani daha doğrusu şu, iltica başvurusu yapmış, ilticası kabul edilmemiş, Almanya'da kaçak durumunda olan Türk vatandaşlarını biz geri göndereceğiz. Ama bunun karşılığında da sizin için sizden nitelikli eleman almaya hazırız Almanya diyor. Şimdi arkadaşlar, konu böyleyken biraz daha Gerçek gündeme dönmemiz lazım. Ne dedik? Almanya işte ilticaları geri gönderecek. Haftada 500 kişinin gelmesi planlanıyor. Her hafta 500 kişi, 500 kişi Türkiye'ye geri gönderilecek. İlticası kabul edilmeyen arkadaşlar. Aylar öncesinden bunu ben hatta belki izlerseniz 2 yıldır, 3 yıldır ben videolarda bunu anlatıyorum. İltica ile ilgili kesinlikle işlem yapmıyorum. İltica başvurularına yardımcı olmuyorum. Bunu derken arkadaşlar birçoğunuz farklı sebepler arıyorsunuz. Aslında oysa ki ilticanın doğru bir adım olmadığına inanıyorum. Bunu şu anda da destekliyorum arkadaşlar. Yani ilticaya gittim eskisi gibi değil. Eskiden kulaktan dolma hala söylentiler var. İşte gideceğim Almanya'ya iltica edeceğim. Oturum kartı verecek, günde 3 öğün yemeğimi verecek, iş verecek, gücü verecek, yatacak yer verecek. Artık o Almanya değil arkadaşlar. İlticaların neredeyse %90'ı reddediliyor arkadaşlar. 2023 yılının resmi istatistik rakamı var. Bunları da ben videoda anlatmışım. Rakamlarla anlatmışım arkadaşlar. Yani durum bu iken Türkiye'de İDATA'dan gün almamız neredeyse imkansız iken, yani bakın arkadaşlar, evlat annesinin yanına gidemiyor. Anne evladın yanına Almanya'dan geliyor. Evlat annesinin yanına Almanya'ya gidemiyor. Sebep İDATA'dan gün alamamak. Hanımefendi burada 3 yıllık evli, eşi Almanya'da, hanımefendi eşinin yanına bütün şartları tamamlamasına rağmen, özellikle biliyorsunuz A1 seviyesinde dil bilmeniz gerekiyor. Bunu tamamlamasına rağmen gidemiyor arkadaşlar. Niye? Yine İDATA'da randevu sıkıntısı yaşıyor. Peki Almanya istese bu randevu sıkıntısını çözemez mi? Haydi haydi çözebilir diye düşünüyorum. Yani bir sistem geliştirip arkadaşlar bu randevu sıkıntısını çözebilir. O kadar yoğun bir başvuru var ki, o kadar yoğun bir başvuru var ki inanın bana artık İDATA'dan neredeyse gün almak imkansız hale gelmiştir. Şimdi durum böyleyken üzülerek söylüyorum ki arkadaşlar, iltica başvurusu yapmış ve başvurusu kabul edilmemiş vatandaşlarımızın geri göndermesi evet doğrudur, söz konusudur. Kademeli bir şekilde de Türkiye'ye geri gönderilecekler. Bundan sonra da geri gönderildikleri zamanda da şunları da bilmesi gerekiyor. Bu birçok yerde açıklanmadı. Kademeli bir giriş yasayla da karşılaşacaklar arkadaşlar Schengen bölgesine. 3 yılın en azından 3 yılın öncesinden giriş yapamayacaklar. Bilginiz olsun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunları anlattık. Söyledik ki Almanya'daki durum budur. Almanya aslında bizden şunu istiyor. Akıl gücünü ver. Yani bana nitelikli elemanları ver.
Ben ilticasını kabul etmediğim kaçak olan vatandaşlarımız, bunları da geri alın. Almanya'nın bizden istediği budur. Her zamanki gibi. Almanya oldu olası zaten bizden bunları istemiştir. Bizden değil, dünyadan istiyor arkadaşlar. Tek Türkiye'den değil. Az önce söyledim size. Şimdi gelelim arkadaşlar Avrupa ülkelerinden alınan oturum kartları. En çok bunları soruyorsunuz Cesur Bey. Polonya'dan bir oturum kartı aldım, Litvanya'dan bir oturum kartı aldım veya Slovakya'dan bir oturum kartı var. Bu oturum kartlarıyla Almanya gibi, Hollanda gibi, Fransa gibi ülkelerde nasıl yaşarım, nasıl çalışabilirim? Veya o ülkelerden benim oturma izni almam mümkün mü? Bunlara aydınlık getir. Öncelikle arkadaşlar, Litvanya gibi, Polonya gibi veya Slovakya gibi veya diğer ekonomisi zayıf olan ülkelerden siz oturum izni aldığınız zaman Almanya'da çalışabilirsiniz, yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve hatta ve hatta Almanya gibi bir ülkeden de oturum kartı almanız mümkündür arkadaşlar. Şimdi diyelim ki Litvanya'dan bir oturum kartımız var ve bu oturum kartıyla biz Almanya'da çalışmak istiyoruz arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Önce Almanya'da bir işverenle anlaşmamız lazım. Almanya'daki işverenle anlaştıktan sonra firma bilgilerini Litvanya'ya iletmemiz lazım. A1 transfer belgemizi almamız lazım ve bu şekilde biz Almanya'da yasal çalışıp yasal yaşayabiliyoruz. Hatta ileride istersek Almanya'dan da oturum izni alabiliyoruz arkadaşlar. Yani Almanya'da siz bir işverenle anlaşıp işverenden direkt iş sözleşmesini alırsanız ve iş sözleşmesi sizin çalışma amacınıza uygun olursa, örnek veriyorum, siz Almanya'da da oturum izni alabilirsiniz. Yani benim eğer mesleğim inşaatçıysa gidip bir döner büfesinden iş sözleşmesi alıp Almanya yabancı polise müracaat edersem tabii ki de bu kabul edilmez. Mesleğime uygun bir iş yeriyle anlaşıp bu şekilde başvuru yaparsam veya mesleğime uygun sertifikalarım var, bu şekilde başvuru yaparsam daha sağlıklı olur. Almanya'dan da oturum izni alabilirsiniz. Bakın, Almanya Avrupa ülkelerinin içinde bürokrasisi en zor ülkedir arkadaşlar. Siz aynı sistemle, bu az önce anlattığım sistemle Fransa'da da, Hollanda'da da, Belçika'da da rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. A1 transfer belgesiyle ve hatta ve hatta oturum izninizi dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. <clears throat> Bunların onlarca, yüzlerce de örneği var arkadaşlar. Vatandaş gitmiş, örnek veriyorum, Litvanya oturum izniyle Almanya'dan başvuru yapmış, Almanya'da oturum izni almış, Hollanda'dan başvuru yapıp oturum izni alanlar var. Farklı farklı ülkelerde çalışıp oturum izni alanlar var. Yeter ki vatandaş biraz araştırsın, yeter ki vatandaş istesin, gerçekten bunu yapabilecek arkadaşlar.
Şimdi bunları anlattık. Ne dedik? Avrupa'daki oturum izinleri aslında Polonya'nın, Litvanya'dan veya şuradan buradan alınacak oturum izinlerinde hafife almamak gerekiyor. Çünkü oturum izinleri size Avrupa'nın tamamında serbest dolaşım, Avrupa'nın tamamında yaşama ve Avrupa'nın tamamında çalışma imkanı veriyor A1 transfer belgesiyle. Daha sonra isterseniz gidin Almanya'dan da oturum izni alın. Alabiliyorsunuz. Eğer bir iş sözleşmeniz varsa ama yok ben örnek veriyorum çalışma kartını aldım koydum cebime ve ben bir şekilde Almanya'dan oturum kartı almak istiyorum. Öyle oturum kartları dağıtılmıyor arkadaşlar. Yani oturum kartlarının bir prosedürü var, bir uygulaması var, bir kuralları vardır. Her ülkenin de kendi yerel kuralı vardır. Eğer bunları doğru şekilde tamamlarsak oturum izni de almamız mümkündür. Şimdi biz arkadaşlar yıllardır size elimizden geldiği kadar Avrupa'da yasal yaşamanız ve yasal çalışmanız doğrultusunda bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz bizim sloganımız nedir? İster pasaportunuzda bir vize olsun veya yeşil pasaport sahipleri olsun veya bir pasaportunuz olsun ama hiç vizanız olmasın arkadaşlar. Biz Türkiye içinden size başvuru yaptırıp direkt Türkiye içinden de size oturum izni almanıza yardımcı oluyoruz. Bu yolda size danışmanlık hizmeti veriyoruz arkadaşlar. Nitekim yeşil pasaportlu ve vizası bulunan arkadaşlarımız, eğer sizler Avrupa'daysanız hiç Türkiye'ye dönmenize gerek yok. O yeşil pasaportla veya turistik 5 günlük 10 günlük vizayla biz sizlere yardımcı olup oturum izni almanıza yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bu yolda dediğim gibi sizlere danışmanlık hizmeti veriyoruz. Sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde. Başarı oranımız arkadaşlar %98'in üzerindedir. %98'in üzerinde bir başarı oranıyla çalışıyoruz. Ender durumlarda da olsa evrak işi yapıyoruz. Problemler tabii ki olabiliyor. Ama bu problemleri de herkes biliyor ki ortadan kaldırıyoruz, çözüyoruz. Vatandaşı mağdur etmemeye çalışıyoruz. Ve yıllardır bu danışmanlık sektöründe profesyonel şekilde siz değerli vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da hizmet vermeye devam edeceğiz. Yani mümkün arkadaşlar. Bazı şeyler mümkün. Yani ben şunu söylemiyorum aslında. İDATA'dan işte Almanya direkt işte randevu vize almak isteyenler veya Almanya direkt oturum izni almak isteyenler bunu yapmayın da farklı Avrupa ülkelerinden size oturum izni alalım. Hayır, bunu söylemiyorum arkadaşlar. Alabilen varsa tabii ki gidecek, şansını deneyecek, alacak. Biz bu durumda her şeyin zor olduğu dönemde vizaların neredeyse bütün konsoloslukların neredeyse kapalı olduğu günlerin alınması bile mümkün olmadığı dönemde bile size yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bizim müşterilerimiz, bizim vatandaşlarımız, bize başvuranlar daha doğrusu Bir ay içinde randevuya giriyor arkadaşlar. Bir ay içinde randevuya giriyor ve 2 ay içinde de bir oturum kartı alıyorlar. Ve bunların hepsi yasal işlemler arkadaşlar. Gayri yasal bizim bir işlemimiz yok. Kendiniz başvurunuzu kendiniz gidiyorsunuz. Aracı kurumda kendiniz başvuru yapıyorsunuz. Parmak iziniz alınıyor, biyometrik verileriniz alınıyor ve kendi oturumunuzu tekrar aracı kurumdan kendiniz gidip alıyorsunuz. Yani konsolosluktan gidip kendiniz alıyorsunuz kendi oturumunuzu. İşlemler bu şekilde de profesyonellikle, bu şekilde de yasallıkla sürüyor arkadaşlar. Herhangi sıkıntı yok bizim işlemlerde. Yani biz bu konuda size yardımcı oluyoruz. Dediğimiz gibi toparlamak gerekiyorsa arkadaşlar, Almanya ne dedik? İltica etmiş. İlticası kabul edilmemiş. Almanya içinde kaçak bulunan Türk vatandaşlarını geri gönderiyor. Anlaşma sağlanmış. Bu bir gerçektir. Avrupa oturum izinleriyle de ilgili size bilgi verdim. Yani fırsatınız varken şunu yapmayın. İşte burası Polonya, burası Litvanya, burası şurasıdır, burası orasıdır. Bunların oturum izni almayalım. Almanya'yı alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız ama oranın oturum iznini de aldığınız zaman emin olun bu oturum iznini de Almanya'da sizi oturuma götürüyor zaten. Yeter ki doğru kullanımını bilelim. O kartı alıp kartı aldıktan sonra yüzüne şu şekilde bakmayalım. Acaba bu ne işe yarıyor? Çünkü onun o vize değil arkadaşlar. Vizadan da üstündür. Yani vize pasaportta size sadece belli bir dönem için işe yarar. Sadece bir iş yerinde çalışmak için işe yarar. Ama bu vize değil. Bu vizadan da üstündür arkadaşlar. Yani oturum izninden ötesi vatandaşlıktır bilin. Ötesi vatandaşlıktır. Bizleri izlediğiniz için, şimdiden kanalımıza abone olacağınız için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.